Selam arkadaşlar ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir vlog çekiyoruz. Ama bugün Türkiye'ye geri gidiyoruz. Ve çok mutluyum. Yani çok özledim Türkiye'yi. Gerçekten kaç haftadır buradaydık. Sıkıldım. Ama geri gidiyoruz. Bu yüzden mutluyum. Şimdi gördüğünüz gibi üstüm giyinik. Bu yüzden sadece yüzüm kaldı. Şimdi yüzümü yapacağız. Ondan sonra evet. Gençler bu arada Türkiye'den Almanya'ya geldiğimiz gün yağmur yağmıştı. Bugün de kar yağdı. Tam Türkiye'ye geri gidecekken kar yağdı. Girl. Neyse gençler, ben bir yüzümü yapayım. Ondan sonra görüşürüz. Sen geçiş yapmaya çalışacağım. Böyle mi yapsam, nasıl yapsam? Tamam. Evet arkadaşlar, böyle hazırlandık. Işık aşırı kötü olduğu için ben de aşırı kötü gözüküyorum. Böyle.
Evet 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 ben de varım.
Bir saniye, kamerada niye bu kadar kötü gözüküyorum?
Bakın ben de varım. Küçülüyor.
Neyse gençler.
Hadi boyumuzu ölçelim.
Yani şu an gerçekten o kadar kötü gözükmüyorum bu yüzden. Birazdan bahçeye ineceğiz ve kar falan oynayacağız.
Bak babayı göstereyim.
Bu arada bu benim küçüklüğüm. üç yaşındaydım burada.
Videoya çekiyorsun.
Brr, evet video çekiyorum. Brr. Gençler. Dur bir. Bu ne? Dua, benim çantamda ne var biliyor musun? Ben kalma. Dua.
Kadriye teyzeden kaldım mı?
Birisi yer. İyi. Tamam. Hadi Dua gel. Atma üstüne bak, üstüm kirlendi. Gençler. Donuk. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel. Gençler şimdi taksiye bineceğiz. Böyle. Gidiyoruz. Kombinim böyle bu arada. Yani niye boğazım yokmuş gibi gözüküyor? <laughs>
Şuraya, şuraya, şuraya. Şuraya.
Dua. Bana bak.
Happy birthday to you.
Bana bak tekrar. Kameraya bak. Dua. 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 Dur bir şurayı bir çekeyim.
Bye bye.
Ver ben çekeyim daha iyi. Arkadaşlar burada kankaları görüyorsunuz. Görüyorsunuz Cumhuriyetleri çektik. Ablam var. Ablam. Ben
Gençler, şimdi valizleri de aldık.
Ben böyle durmayı severim. Gel.
Şimdi taksideyiz. Gençler geldik.
Vallahi şaşırdım.
Şimdi evet.
Dur arka.
Eve çıkıyorum. Evet gençler, çok şükür eve geldik ve çok mutluyum. Gerçekten çok özlemişim. Evet ve makyajım falan da yani çıkardım, iyice yüzümü temizledim. Yani odamı, her şeyimi çok özlemişim gerçekten. Hiç farkına varmamışım. Gerçekten şu an kendimi tamamlanmış hissediyorum. Öyle e, videoyu izlediğiniz için... Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakmayı ve e, kanalıma abone olmayı ve videoya bir like atmayı unutmayın. Görüşürüz.